Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Barbie bebeklerim için bir howerboard yapacağım. Bana gerekli malzemeleri masanın üzerine hazırladım. Şimdi onları gösterip hemen yapımına geçiyorum. Ana malzemem işte bu tek kullanımlık zeytinyağı kutuları. Bunları Ikea'nın restoranından almıştım. Ve Poyraz'ın eski arabalarından çıkarttığım, evet arkadaşlar, iki adet eskimiş ya da artık kullanmadığımız, beğenmediğimiz bir oyuncak arabanın tekerleği. İstediğimiz renkte akrilik boya ya da oje. Ve çikolata paketinin içindeki kartonu atmadım arkadaşlar. Belki bir yerde lazım olur diye. Sanırım burada benim işime yarayacak. Bununla tekerleğe çamurluk yapacağım. Aslında siyah evaya ihtiyacım vardı ama beyazım var. Bunu boyayacağım. Eğer boyarsam rengi tutmazsa diye böyle renkli bir eva kartonum vardı. Yani işime yarayacak renkleri kesip kullanacağım. Makas, kürdan, oyun hamuru ve silikon. Evet arkadaşlar, kullanacağım malzemeler bunlar. Malzemelerimi de gösterdiğime göre artık yapımına başlayabilirim. Hoverboard'un yapımına yağ şişelerimi boşaltarak başlıyorum. Ve bu minik şişelerin içini yıkayarak temizliyorum. Evet arkadaşlar, zeytinyağı kaplarımın içini temizledim ve uçlarını kestim. Şu şekilde birbirine ekleyeceğim. Ama öncelikle kenarlarını da keseceğim. Ve şimdi de içine ağırlaşması için hamur dolduruyorum. Hamuru yerleştirmek için kestiğim yeri silikonla yapıştırıyorum. Evet arkadaşlar, her iki şişenin de içine hamur doldurdum ve hazırladım. Şimdi yapmam gereken ikisini birbirine yapıştırmak. Şimdi de tekerlek üzeri çamurluğu yapalım. Bu kartonu kullanmaktan vazgeçtim arkadaşlar. Bu benim işimi biraz zorlaştıracak. Çünkü burayı da kapatmam gerekiyor. Ben başka bir malzeme kullanacağım. Gazoz kapağı. İşte böyle. Ama önce kesmem gerekiyor. Arkadaşlar, tekerleği ana gövdeye yapıştıracağım yeri çok da sevmedim. Bakın biraz yuvarlaklığı biraz fazlaca olmuş. Yani biraz sivri duruyor. İşte şuradan keserek düzleştireceğim. İşte şimdi oldu. Bakın daha güzel oldu değil mi? Şimdi aynı işlemi diğer tarafa da yapıyorum. Evet, şimdi yapıştırıyorum.
Evet arkadaşlar, hoverboard'umun çamurluklarını da yapıştırdım. Şimdi boyayacağım. Videonun başında pembe renkte boyayacağımı söylemiştim. Çamurlukları kırmızı kapakla yaptığım için fikrimi değiştirdim. Kırmızı ojeyle boyayacağım. Evet arkadaşlar, hoverboard'umu ojeyle boyadım ve kurudu. Şimdi tekerleklerini takabilirim. Tekerleği bu şekilde silikonla yapıştıracağım. Evet, tekerleklerini taktıktan sonra şimdi tabanlıklarını yapacağım. Tabanlık olarak bu renklerden koyu renk olanı istiyorum. Evet, hoverboard'un tabanlığını çizdim ve çizdiğim bu tabanlıktan iki tane kesiyorum. Ve sonra tabanlığın üzerine bir de kaydırmaz yapıyorum. Bunun da kırmızı renkte olmasını istiyorum. İşte arkadaşlar, Barbie bebeklerim için yaptığım hoverboard böyle oldu. Ve bebeğim onu kullanmaya çoktan başladı. Nasıl olmuş arkadaşlar, beğendiniz mi? Yorumlarınızı heyecanla bekliyor olacağım. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Videomu beğendiyseniz aşağıdaki beğen butonuna tıklamayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve videomu Facebook, Instagram, Twitter gibi kendi sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Oyun oynayın, çocuk kalın. Hoşça kalın.